Bir gün bir keşiş yolda yürürken bir samurayın yaklaştığını görmüş. Miğfer, zırh ve kılıç giymiş olan samuray vahşi ve gururlu görünüyordu. Keşiş ise basit cübbesi ve sandaletleriyle alçak gönüllü ve huzurlu görünüyordu. Samuray keşişin önünde durdu ve "Keşiş, söyle bana, cennet ve cehennem arasındaki fark nedir?" diye sordu. Keşiş samuraya bakmış ve şöyle cevap vermiş. "Sen bir aptalsın, kendine samuray diyorsun ama bir vahşiden başka bir şey değilsin. Sende bilgelik yok, merhamet yok, onur yok. Mesleğin için bir utanç kaynağısın. Aşağılıkların en aşağısısın. Sen cehennemsin." Samuray keşişin sözleri karşısında öfkelenmişti. Kendini hakarete uğramış ve aşağılanmış hissetmişti. Kılıcını çekip başının üzerine kaldırarak şöyle dedi. "Benimle böyle konuşmaya nasıl cüret edersin? Sen değersiz bir solucansın. Yaşamaya hakkın yok. Seni öldüreceğim ve cehenneme göndereceğim." Keşiş samuraya baktı ve sakince "Bu cennettir" dedi. Samuray şaşkına dönmüş. Keşişin az önce ona cennet ve cehennem arasındaki farkı gösterdiğini fark etmişti. Cennet ve cehennemin bir yerden ziyade zihin durumları olduğunu anlamıştı. Öfkesinin ve gururunun kendisini ele geçirmesine izin vererek kendi cehennemini yaratmıştı ve öfkesini ve gururunu bırakıp bilgelik ve şefkati geliştirerek kendi cennetini yaratabilirdi. Utanç ve minnet duyan samuray kılıcını indirdi ve keşişin önünde eğildi. "Teşekkür ederim keşiş, gözlerimi açtın, ruhumu kurtardın. Sen cennetsin." Keşiş gülümsemiş ve cevap vermiş. "Bu cehennem." Samuray şaşırmış. "Ne demek istiyorsun? Az önce sana teşekkür ettim ve seni övdüm. Bu nasıl cehennem olabilir?" Keşiş şöyle açıklamış. "Az önce bana teşekkür ettin ve beni övdün ama sen kendini değiştirmedin. Hala egona ve fikirlerine bağlısın. Hala benim sözlerime ve eylemlerime bağımlısın. Hala benim onayımı ve saygımı arıyorsun. Hala cehennemdesin." Samuray keşişin haklı olduğunu fark etti. Dersi gerçekten öğrenmediğini anlamıştı. Başkalarına güvenmek yerine kendini kendi içinden değiştirmesi gerekiyordu. Kendi cennetini ve cehennemini bulmalıydı. Onay için başkalarına bağımlı olmamalıydı. Kendini alçak gönüllü ve kararlı hissetti. "Haklısın keşiş, ben kendimi değiştirmedim. Kendi cennet ve cehennemimi bulmalıyım. Kendimi egomdan ve fikirlerimden kurtarmalıyım. Senin onayını ve saygını aramayı bırakıp kendime saygı duymaya başlamalıyım. Teşekkür ederim keşiş. Bana iyi bir ders verdin. Sen ne cennet ne de cehennemsin. Sen bir öğretmensin." Keşiş başını salladı ve "İşte cennet budur" dedi.
Bu hikayenin sonu bu şekildeydi. Umarım bu hikaye hoşunuza gitmiştir ve bir şeyler öğrenmişsinizdir. Bu hikaye bize bazı insanların kendilerine ya da başkalarına saygı duymadıkları için bizim saygımızı hak etmediklerini öğretiyor. Kendi cehennemlerine hapsolmuşlardır ve bizi de kendileriyle birlikte aşağı çekmeye çalışırlar. Zamanımıza, enerjimize ya da ilgimize değmezler. Bizi etkilemelerine ya da bizi değiştirmelerine izin vermemeliyiz. Bizi kızdırmalarına ya da gururlandırmalarına, kendimizi aşağı ya da üstün hissetmemize neden olmalarına izin vermemeliyiz. Huzurumuzu ve mutluluğumuzu bozmalarına izin vermemeliyiz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve Organik Zeka'ya abone olmayı unutmayın. Ayrıca gelecekteki videoları kaçırmamak için bildirim zilini mutlaka açık tutun. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekamız organik olsun.